Bu fetvayı nereden aldıklarına girme. Biz Peygamberimiz Aleyhisselam hayatına namaz kılmış mı? Kılmış. Kaza namazı kılmış mı? Kılmış. Ama istek olarak bile bile Peygamberimiz namazı kazaya bırakmadı. Ya uyuyakalmaktan ya düşmanla cihat halinde, savaş halinde olmaktan dolayı namazlarını kılamadığında o namazlarını kaza etmiş. Kaza var mı? Var. Ha, unutarak, uyuyarak ya da savaşla namazını zamanında kılmayan bir insanın bile namazını kaza etmesi gerekli olursa kasten kılmayanın haydi haydi kaza etmesi gerekiyor. Ayrıca kaza etmesi yetmez, bir de tövbe etmesi gerekiyor. Birisine borcunuz var, zamanında ödediniz, ne güzel. E zamanında ödemedin, artık ödemene gerek yok mu dersiniz? Ne dersiniz? Sadece ödemek yetmez. Geciktirdiğiniz için, zamanında sözünüzde durmadığınız için te- özür dilemek ve aynı zamanda o şeyi borcu ödemeniz gerekiyor. Kardeşlerim, namaz Rabbimizin bizden istediği bir şükürdür. Verdiği nimetlere karşı bir şükürdür. Eğer namazı zamanında kılmadıysak o verilen nimetlere şükrümüzü eda etmemişiz demektir. Dolayısıyla kaza etmek o verilen nimetlerin teşekkürünü iade etmek manasına geliyor. Hem özür dileyeceğiz, ya Rabbi zamanında bu görevimi, bu vazifemi yapmadım. Hem de kaza edeceğiz ki üzerimize sorumluluk kalmasın.